Abicim günün sözünü söyler misin?
They tryna be crack. She wanna be cutty. That bitch is a baby.
Adam, vallahi adam.
Abicim günün sözünü söyler misin?
So much stage, do like social. We them niggas and they touch. We so short, I like social. I got racks and shit like that.
Abicim günün sözünü söyler misin?
Hayır.
Bak ben video çekmeyi unuttum böyle. Merhaba arkadaşlar, selam nasılsınız diye böyle giriş yapmaları unuttum. Evet arkadaşlar, Gucci Terlik kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Bugün yanımda gerçekten Amerika'dan ünlü bir rapçiyi getirdim abi sonunda. Bu da oldu. Yanımda Lil Sikens var.
Lil Skies değil miydi?
Lil Sikens. Doğrusu öyle. Lil Skies diye okumuyor. Lil Sikens diye okunuyor. Sikens o. Bu videonun birincisini yapmıştık. Ya hiç sevilmemişti gerçekten. 10.000 falan izlenmişti. Ama biz eğlenmiştik yani böyle. Güzel tarafı o. Bu yüzden ikincisini çekmek istedik. Genelde millet şey yapar böyle. Bu videoyu çekmiştik. Çok beğenilmişti arkadaşlar. İkincisini istemiştiniz. Hiç kimse ikincisini falan istememişti. Ama biz çekiyoruz.
Biz böyleyiz.
Hiç uzatmayalım giriş kısmını. Bak direkt anlatalım tam mı olayı. Sevdiğimiz şarkıları açıyoruz abi. Eğer böyle bir kıpırdanma, bir gülümseme, bir böyle moda girme, hatta şarkı sözü söyleme olursa zaten direkt böyle tokadı yapıştırıyoruz abi enseye. Tabii mesela takipçilerin özlediği bir şey de var. Kafaya vurunca böyle oğlum niye vuruyorsun ağzımda cracker vardı gibi bir tepkiler bekliyorlar benden. Bakacağız artık. Video çekmeyi unuttum. Yavaş yavaş halledeceğiz abi böyle. Sen mi başlamak istersin ben mi başlayayım?
Canım sen başla.
<laughs> Aynen Killa Hakan bu. Oo sen bu şarkıyı mı ekledin lan? O zaman bir açayım bakayım. Tuğkan yakın zamanda kendi playlistine bu şarkıyı eklemiş. Ben oradan baktım şimdi. Onun haberi yok. Açıyorum. Güldü. Bak daha hiç uğraşmadım bile seninle. Ben senin ağzına sıçacağım bu videoda bak göreceksin. Ama daha bir şey yapmadım yani öyle düşün. Abi ben birde bir yaptım. Bak şu ben de çok güleceğimi zannediyorum ama yapacak bir şey yok yani. Biraz böyle yapalım böyle şeyler. Çok kolay oldu lan.
Bilmiyorum gülesim geldi ya.
Tamam sıra sende hadi.
Geçen biliyorsunuz Gucci Terlik'in gerçek yüzünü göstermiştim. Şimdi bir daha gösterme zamanı.
Ben kabul etmiyorum. Çünkü neden? Bizim videonun adı ne? Rap yaparsan. Ben rap yapmadım abi. Bu şarkı pop şarkısı. Ben sadece gülümsedim. Komik bir şarkı çünkü.
İyi. Bunu sen istedin.
Hadi aynen bunu ben istedim. Ben dedim video çekelim diye.
Ya.
<laughs> Öptün amına koyayım.
Hadi hadi. Hadi hadi. Sen geçen videoda böyle böyle yapmıştın hadi hadi.
Öptün amına koyayım. <laughs> Abi o zaman.
Hadi hadi.
Ya bak.
Ne oldu?
Canımı acıttın.
Ensene mi?
İleri doğru vuracağız. Sen böyle bastırma.
Sen benim az önce yakmadın.
Tuğkan'ın yeni keşfettiği, benim önceden bildiğim bir şeyle giriyorum Tuğkan'a. Kazanacağımdan %100 eminim diyebilirim yani.
Bu caddelerde kimse yok, dostlarım var hepsi kov. Paramparça yüzden
Öldüm aden. Bilmem. Hazır mısın? Vuracağım biraz. Canım kardeşim.
Ya hadi vur ya.
<laughs> O neydi oğlum? <laughs> Tepki işte.
Lil Sikens tarzı.
<laughs> Aynen yapacak bir şey yok yani. Kaybettik. Beklemiyordum öyle bir şey. <laughs> Tamam. Bunu bir deneyeyim bakayım. Started with my scar so I can chill.
Started with my squad, so I can't chill.
Money over bitches
Money over bitches, gotta pay the bill.
Yok yemedi. Aferin. Aferin oğlum.
Öyle tabii.
Dans etme. Bak bu challenge'ın şeyi yanı böyle sevdiğiniz şarkılarda böyle oh söylemeden durmak falan daha basit yani. Ama komik şeylerde çok zor. Patlıyorsun yani. Gülmeme challenge gibi bir şey bu yani. Bir sonraki şarkıda senin ağzını sıçacağım.
Floor seats for the next chicks. Didn't know that I be doing this. We just go.
Ben coşturamıyorum ya.
Aynen ama ben seni coşturacağım şimdi bak izle. Bak %100 eminim sıçtı. Sıçtı, net sıçtı. Bak. <laughs>
Tamam başı seyirmesin.
Kolay oldu.
Şarkı başlamadan seyirmesin.
Bana lazım ekibi de gelemem.
Çapı küçük kalçaya gelemem ey. Çok fazla ısrara gelemem.
Çok konuşanla gelemem. Wow.
Gelemem ey. Gece yaşarım gündüze gelemem ya. Gündüz yatarım güneşe gelemem wow.
Ensene mi kafana mı?
Evet.
Tam şuraya vurayım da tam kafana olsun bak. If young Metro don't trust you.
I'm gonna Aa, parmağımı vurdun.
Olmadı lan.
Hadi be geç. Hadi hadi geç.
Olmadı olmadı.
Bir kere oğlum öyle bir Allah Allah.
Oğlum olmadı.
O zaman
Bebek gibi hava, 35 at fava. Kaşım gözüm kapkara, karım baklava.
Yine kazandım. Yeah, oh yeah. Arkadaşlar Tuğkan'ı yine geberteyim diyenler bir like'a basabilir mi? Çünkü müthişim abi. Sıçtım ağzını şu an bir daha. <laughs> Yani.
Var götümde bir delik var, o deliği bana ver, sana bir ellilik var. Ay taktım beşe çıktım E5'te bir bayan dedi bana
Taktım bu şey.
zaten kaybetmiş.
dayan.
Bu kadar basit yani. Kardeşim Gucci terlik kimin hangi müzikle oynayıp oynamayacağını gayet iyi bilir. <laughs> Yes. Bunlar çok mazi ya.
Delik gelebilir ama aynı fon. Kendini bilemez montofon.
Osman gözünü ister misin? <laughs>
Monoton yaşar hep aynı don. Anlatırım ben
Aykut Elmas sözleri ne alaka ya? Şarkıyla güldürmeye çalışıyorduk.
Aa, bak ne oğlum ben kazandım.
Osman gülecek sen misin? Yavaş vur.
Ben niye yavaş vur?
Bak bunda da kazanırsam senin kazanma şansın bitiyor, tamam mı? Bir düşünelim, beni ne açabilirim? Tuğkan'ı bunda da bitirip bitiriyorum abi. Biliyor musun şarkıyı? Şu an bilmiyorum bence. Normalde biliyorum bak. Şurada dursun da. <laughs> Bir şey mi? Kazandım zaten. Son olduğu için çok az vuracağım.
Sen yalansın.
Hadi geçmiş olsun kardeşim. Arkadaşlar Lil Sikens sizin için getirdim. Sadece sizin için de bu challenge yani. Her like bana bir teşekkürdür. Teşekkür ederim abi izlediğiniz için ben de. Abicim gitmeden bizim için günün şarkısını söyler misin?
Hayır.
Ya söyle bir şeyler.
So much stage do like so. We them niggas and they touch.
Bu kadar mı?
Evet.
Tamam. İzlediğiniz için teşekkür ederim abi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.